Şarkıcı Yıldız Tilbe'nin yoğun bakıma alındığı iddia edilmişti. Tilbe'nin sağlık durumu hakkında açıklama kendisinden geldi. Ünlü şarkıcı Yıldız Tilbe sevenlerini korkuttu. Tilbe'nin ateşlenerek kaldırıldığı hastanede yoğun bakıma alındığı iddia edilmişti. Haberin duyulmasından sonra Yıldız Tilbe iddiaları yalanladı. Sağlık durumu merak edilen Tilbe, haberin duyulmasının ardından X, Twitter hesabından şu açıklamayı yaptı. Buradayım valla. Allah'a şükrediyorum. Hastanedekini tanımıyorum. Haberim yok. Allah herkese şifa versin, bana da amin. Yazmakla bitmezsiniz. Sizi Allah'a havale ediyorum ve hoşça kaldırıyorum. Haberimiz bu kadar. Magazin içeriklerinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen teşekkürler butonundan bizleri desteklemeyi, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler. Hoşça kalın.